Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Can. Antalya'da doğdum, büyüdüm. Şu anda İstanbul'da yaşıyorum. Antalya'da çocukluk yıllarımda profesyonel olarak ritmik jimnastik sporuyla ilgilendim. on yılı aşkın süredir İstanbul'da ve İzmir'den başlayarak jimnastik ve dans öğretmeni olarak çalışıyorum. İstanbul Bilgi Üniversitesi Performans Sanatları bölümünden mezunum. Bu videoyu çekmek istedim. Ya video, umarım daha sonra videolar olur. Çekmek istedim çünkü e, alanımla ilgili YouTube'da dolaşırken e, yanlış yaklaşımlar olduğunu düşündüğüm bir takım videolar izledim. E, bunun bir süreç olduğunu düşünüyorum ve bildiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu da ilk video olacak. Şpagat ve kartal olarak bildiğimiz split ve middle split hareketlerini göstereceğim size ve bunu uygun egzersizlerle destekleyeceğiz hep birlikte. Evet arkadaşlar, stretching öncesinde iyi bir ısınmayla başlayacağız. Bu yüzden üç set üç sekiz jumping jack yapacağız. üç sekiz dizler ele çekeceğiz. üç sekizde topuklar popoya çekerek başlayacağız. Hazırsanız başlayabiliriz. Ve bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve ikinci set ve üç ve ve beş ve altı ve yedi ve sekiz son set ve iki ve üç ve dört, beş, altı, yedi ve sekiz ve stop. Ve başlıyoruz ve bir ve iki ve üç ve dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz son set, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve devam ediyoruz. Topuklar popoya ve bir ve iki ve üç ve dört ve bilekle yerleri itiyorum. yedi ve sekiz, böylece bileğim ısınıyor ve üç ve dört, beş, altı, yedi, sekiz son set. iki ayak parmak uçlarını it ve beş, altı, yedi, sekiz. Evet, burada şimdi ayağım paralel pozisyonda, bir yumruk büyüklüğünde, belki biraz daha açık ve roll up roll down yapacağım. Çene çekiyor beni, iniyorum. Her şeyi bırakıyorum. Hiçbir şey tutmuyorum. Kafamı, kol, omuzlarımı. Olabildiğince iniyorum. Hafif dizlerimi büküyorum. Ve kalkarken daha büküyorum yani pliye ve kuyruk sokum içe alıp kalkıyorum. İki tane daha yapacağız bundan. Ve çene itti. Ve indim. Ve dizler hafif bükebilirim.
Ve pliye. Ve sallanacak uzuvlarım. Ve kalktım. En son çene. Ve ilk çene gitti. Sallanıyor kafam, bırakıyorum. Üçüncüsünde isterseniz hafif gerebilirsiniz, arkası iyice açılsın diye. Ve burada bir tık duralım. Nefes alıp veriyoruz. Şimdi tek dizimi hafif büküyorum. Böylece öteki bacağımın arkası daha rahat açılıyor. Ve şimdi çifte geliyorum. Hissetmeye çalışın, boynunuzu, kollarınız, omuzlarınız sallanacak. Eğer tutuyorsanız bırakmaya dikkat edin. Ve şimdi öteki dizi büküyorum. Ve bükmediğim dizimin altı açılıyor. Yani bu bacağımın arkası. Ve tekrar geri geldim. Yani iki dizimi gerdim. Şimdi bu dizimi büküyorum, sağ dizimi. Sol popomun yanı dışarı çıkıyor. Burası. Ve yukarı doğru bakınmaya çabalıyorum. Kalçamın yanına esnetiyorum. Buramı. Ve şimdi geri eski pozisyonuma döneceğim. Ve kapattım. Önce gerdim. Şimdi öteki pliye ve bu popomun yanı dışarı çıkıyor. Çıkmasına izin veriyorum. Ve bu tarafa esniyorum. Ve geri geldim. Ve gerdim. Şimdi matımızın dışına doğru ayaklarımızı koyalım. Bu kadar açıklık ideal. Ve arkadan kendi parmaklarımı tutuyorum. Ve bırakacağım omzumu. Sadece bırakacağım. Kanırtmıyorum, yani itmiyorum çok fazla. Kendi vücut ağırlığımla sadece inecek. Boynumu, her şeyi bırakıyorum. Böylece omuzlarım da esniyor burada. Ve geri geliyorum. Şimdi biraz daha kapatacağım hafif. Ve şimdi buradaki kemiklerimin üzerine ellerimi koyacağım ve sırtımı uzatacağım. Tam burada değil, popomun üzerinde, yani bacaklarımın üzerinde durmaya çabalıyorum. Sırtımı uzatıyorum. Ellerimden itiyorum kendimi ve sonra rahat bırakıyorum. Dört tane yapacağız ve iki, sırtımı uzattım ve bıraktım. Ve üç, sırtımı uzatıyorum, kollarımı geriyorum ve bıraktım. Ve son ve biraz duralım.
Ve dümdüz çekerek kalkıyorum. Şimdi ellerimi belime alıyorum. Size dönük yapayım. Şimdi çenem ileri vuracak. Öne eğileceğim ama buraya kadar ve sırtımı burada tutacağım. Hafif yaylanacağım. Şöyle yani hafif. Ve bir, iki, üç, dört. Şimdi elimin pozisyonunu değiştiriyorum. Kalçamın arkasına alacağım. Ve pliye yani diz bükülü beş, altı, yedi, sekiz ve tekrar pozisyonu değiştirdim. bir, iki, üç, dört ve tekrar elimi arkaya aldım. Pliye altı, yedi, sekiz ve tekrar ön ve son iki, üç, dört ve tekrar arka beş, altı, yedi, sekiz. Arkaya gidiş daha önce hiç yapmadıysanız çok kontrollü. Elimi tutarak ve dizimi bükerek, eğer hiç yapmadıysanız kafanızı karşıya bakarak yapmanızı öneririm. Arkaya atmayın çünkü kafamız ağır. Ve şimdi elimi burada tutuyorum. Aynısını tam yan, sanki arkamda hayali bir duvar var. Oraya yaslanarak yaptığınızı hayal edebilirsiniz. Avuç içine bakıyorum. Böyle şu pozisyon yanlış. Duvara yaslı olduğunuzu hayal edin ve şimdi öteki taraf. Ve duvara yaslanıyorum. Göbek deliğim karşıyı gösteriyor. Burayı. Ve tekrardan boynumu uzatın. Bırakmıyorum boynumu. Boynumu uzatıyorum. Ve kalktım. Ve tekrar. Ve kalktım. Hafif kalçalarımı da ısıtacağım. Böyle çamaşır makinesi diyorduk biz çocukken. Ve terse. Her taraftan geçecek. Önden, yandan ve arkadan. Evet, zaten hemen hemen bütün vücudum ısındığı için artık yavaştan oturmaya, oturarak başlayacağım. Şimdi en basit pozisyon, iki dizim kapalı, topuklarıma düz bir şekilde oturuyorum. İstediğim hangisinden başlamak istiyorsanız bir bacağı öne uzatıyorum. İki dizim kapalı. Bacağım uzun, dizim uzun. Çok germek için uğraşmayın. Parmak ucunu uzatabilirsiniz. Şimdi iki elimle kuyruk sokumundan buraya kadar omurgamızın uzadığı bölge. Omurgadan uzun yatmaya çalışıyorum. Yani böyle değil, böyle bir eğilme doğru stretching yaratmıyor maalesef. Buradan sırtımı uzun, omuzlarım içeride tutarak yapabildiğim kadar pozisyonumu bozmadan kalmaya çalışıyorum. Mesela otuz sayı gibi içimizden sayabiliriz. Açıldıkça göreceksiniz, ellerinizi yürütebilirsiniz.
Evet ve değiştireceğim. Tekrar dizimi kapatıyorum. Ötekini alıyorum. Ve öne uzanıyorum. Omurgadan uzun uzanıyorum. Yapabildiğim kadar. Ama bunu değil, bunu yapmayı amaçlıyorum. Eğer rahatsanız dizinizi aşağı doğru itebilirsiniz. Yani çok bükülü diz hissedeceksiniz zaten. E, esnemiyor o zaman. Evet, bu benim için örneğin yeterli ama çok bacağının altı açık olan, çok esnek olanlar altına bir blok yerleştirip bu şekilde de yapabilirler aynı hareketi. İlk başlayanlar için e, gereği yok. Zaten burada benimki de esnediği için bunu yapma gereği duymuyorum. Şimdi geçiyoruz. Evet, şimdi yeni hareketimize geçiyoruz. Bu harekette dizim düz bir açıda olacak. Yani şu olmayacak. Bunu istemiyoruz ya da bu olmayacak. Tam düz, dik. Arka diz kapağımı, bu hareket çok önemli. Şpagat yapmak isteyen herkes için. Olabildiğince arkaya götürüyorum. Yani böyle oturunca kasımız esnemiyor asla. Olabildiğince geriye götürüyorum kendi ayarıma göre. Ve eğer rahatsam iki elimi dizime koyuyorum. Alışkın değilseniz ve acı fazlaysa ellerinizle ağırlığınızın bir kısmını kaldırabilirsiniz. Ama rahatsanız elinizi dizinize koyuyoruz. Ve streçte en önemli şeylerden biri süre. O yüzden çok kısa kalmamaya dikkat edin. Bu kasık esneyecek. Mesela otuz, altmış, hele vaktiniz varsa belki iki dakika kadar. Ne kadar uzun tutarsanız rahat, en iyi performansı alırsınız. Şimdi ellerimi ayağımın iki yanına doğru alıyorum. Ve şimdi aktif esnetme yapacağız. Biraz önce yaptığımız, yerimizde durarak yaptığımız esnetme pasif esnetmeydi. Yani sadece durarak yaptığımız. Şimdi iki elimi yere koydum. Diz kapağıma geri gidiyorum. Ön bacağımı flex çekiyorum. Ütü, yani düzleyeceğim. Ve tekrar öne gideceğim. Kasığımı aşağı doğru indirmeye çalışacağım. Ne kadar iniyorsa çok zorlamıyorum. Ve ön dizi gerdim. Ve kasığı bastım. Ön dizi geriyorum. Uzatıyorum sırtımı. Yani bunu yapmamaya çabalıyorum. Olabildiğince sırtımı uzatarak omurgamın yükünü ön bacağıma veriyorum. Ve öne.
Şimdi bu bacağımın açısı sabit kalacak şekilde ve topuğum yerden kalkmayacak şekilde iki elimi buraya alıyorum. Çok yavaş ve kontrollü bir şekilde buraya döneceğim. Kartal için esnetme pozisyonuna. Bu dizim düz. Burada durmaya çalışıyorum. Eğer rahatsanız oturma kemiklerini aşağı doğru itiyorum. Ve yine eğer rahatsanız bu dirseğimi sağ dirseğimle sağ dizimi arkaya doğru, geriye doğru itiyorum. Ve aşağı doğru oturmaya çabalıyorum ama oturmuyorum. Çünkü oturursam stretch tamamen bozulmuş oluyor. Pasif bir pozisyona düşüyorum. Bunu istemiyoruz. Sadece burada bekliyoruz. Ve yeterli süreyi verdikten sonra bu ayağım hiç kıpırdamıyor. Bu ayağıma doğru geçiyorum. Aynı hareketi burada da tekrarlıyorum. Ve yeterli süre dediğim gibi en az otuz altmış saniye en az o da. E, bu tarafta kaldıktan sonra ilk başlayanlar elleriyle kesinlikle destek alarak, e, eğer hazırlıklıysanız göstereceğim onu da. Şimdi bacaktan bacağa geçeceğiz. Bu ayağım ve bu ayağım sabit kalıyor ve geçiyorum. Tırmanarak böyle geçebilirsiniz. Ve ayaklarım sabit. Ağırlık bırakıyorum aşağıya. Tabii ki geçerken bir tık kaldırıyorum, basıyorum. Bir tık kaldırıyorum, basıyorum. Eğer kendinizi iyi hissediyorsanız kollarınızı uzatabilirsiniz ve elsiz geçebilirsiniz. Bu çok daha zor bir hareket. Ve sonra bu bacağı yapmamıştık. Ters bacağa geçiyorum. Ve dediğim gibi süresi size kalmış bir şekilde burada da tutuyorum önce ve sonra aktif stretchimizi yapıyoruz. Flex çekiyorum. Ters kasık itiyorum buraya ve flex çekiyorum. Ters kasık itiyorum. Ve sonra ters ayağımı releveye koyacağım. Ve bir tık yaklaştıracağım. İki ayağım paralel pozisyonda. İki kasığım yere bakacak. Buraya bakmayacak. Yere bakacak. İki dizimi mümkün olduğunca germeye çalışıyorum. Ve burada da yeterli süreyi veriyorum. Bırakabilirsiniz, boynunuzu tutabilirsiniz. Şimdi orta pozisyondayız. Elimizi yerde tutabiliriz, boynumuzu bırakabiliriz. Bütün ağırlığımızı. Rahatsanız bir tık açıp dirsekler koyabilirsiniz.
Vücudunuzda küçük oynamalar yaparak nasıl daha çok esneyeceğini zaten kendiniz de keşfedeceksiniz. Ve şimdi yapmadığım bacağıma doğru dönüyorum. Aynı şekilde bir tık yaklaşmaya ihtiyacım var. Burada tutuyorum. Şimdi böyle bir pozisyondayım. Dirseklerim dizimin önünde. Ellerimi birleştiriyorum. Böyle de yapabilirim. Şimdi dirseğimle dizimi iteceğim. İterken kendimi uzatacağım. Burada kasıklarınızın bir tık acıması gerekiyor. Ve bırakacağım tekrar ve iteceğim. Yine bir aktif ısınma. Ve bırakacağım. Bunu sekiz on tekrar yapabiliriz. Evet, şimdi kurbağa pozisyonuna geleceğiz. Matta dizlerim yeterince kaymadığı için bu hareketi ben parkede yapmayı tercih ediyorum. Ellerimi koydum. Dizlerimi açacağım. Şimdi yanlışları da göstereceğim. Doğruyu da. Ee, bu paralel olarak açılacak. Ee, ve bu dizim ve kasığım düz bir hat oluşturacak. Yani bu yanlış. Bu üçgen oluşmayacak. Bu da yanlış. Tam düz bir çizgi oluşturacağım. Onu, o yüzden ön, üst bedenim önde kalmalı. Ve iki elimle basıyorum. Önce sadece omzunuzu aşağı ittirin. Boynunuzu yukarı uzatmaya çalışın ve gerçekten kasığınızı rahat bırakmaya çabalayın. Burada durduktan sonra altmış saniye kadar parmaklarımı uzatıyorum, altınıza blok da alabilirsiniz. Şimdi iki omzumu arkaya, başımı, boynumu arkaya bırakacağım ve orada biraz bekleyeceğim. Göstereceğim şimdi size. Gördüğünüz gibi popom iniyor. Ve son pozisyonda eğer rahatsanız dirsek, hala iyiyseniz, dediğim gibi süreleri unutmayın. Hala iyiyseniz kol uzatıyorum ve bekliyorum ama pozisyonumdan e, öne ya da geriye gitmiyorum. Kendimi o pozisyonda tutmaya çabalıyorum. Yine duruyorum. Yaklaşık altmış saniye kadar. Gerçekten rahat bırakırsanız oturursunuz birazdan. Evet, şimdi tekrar yarım şpagat pozuna geldik. Ve burada bir tık geriye gideceğim. Topumu öyle alacağım ki riskli bir hareket olmasın. Şimdi buradan tuttuktan sonra çok yavaş, yavaş bir şekilde kasımı yere doğru indiriyorum. Ve buraya doğru açmıyorum. Bu yanlış bir esnetme ve sakatlık riski oluşturuyor. Ee, aynı tarafa doğru çekmeye çalışıyorum. Ne kadar gelirse hafif. Ve burada da yeterli sürede kendimi tutuyorum.
Evet, şimdi küçük bir mobilite çalışması yapacağız. Bacaklarım açık. Sonuna doğru yaklaşıyoruz. Deneyeceğiz sonra. Ellerimle ensemi tutacağım. Kasıklarımı bir yere doğru buraya bastırıyorum. Ve tekrar eski pozisyona dönüyorum. Ve kasık yere, bu kasık yere ve tekrar eski pozisyona dönüyorum. Ve bir ve iki ve üç ve dört. Kasanızı basacaksınız aşağıya. otuz tekrar yapabiliriz. Şimdi bütün bu hazırlıklardan sonra şu an hazırım şpagat yapmak için. O yüzden erken başlamak sakatlık riski getiriyor. Hiç önermiyorum. Şimdi ön bacağımı uzattım. Diz üstündeyim. Arka dizimi kaydırıyorum ve ön bacağımı kısa açacağım. Ne demek olduğunu anlatacağım şimdi. Birazdan daha henüz oturmayanlar için de alternatif göstereceğim. Ve ters omzumu, sağ bacağım açtığım için sol omzumu dik tutuyorum ve bir kare pozisyonu oluşturuyorum vücudumda. Çünkü bu doğal bir pozisyon olmadığı için vücut kasık açılma ve omuz açılma gereksinimine giriyor ve çok normal ve çok doğal bir şey. Şimdi ben omzumu ve kasığımı toplayıp bacağımın uzunluğunu kısaltıyorum. Yani içeri alıyorum, kare pozisyonuna geri getiriyorum kendimi ve dik duruyorum. İki omzum ön ayağıma doğru bakmalı. Şimdi henüz şpagatta oturamıyorsanız, blok varsa evinizde iki tane ya da hiç fark etmez herhangi bir yastık, kitap, hiç fark etmez bir yükselti alıyorsunuz. Aynı pozisyon, iki yüksekliği tam kasıklarımda tutuyorum ve aynı pozisyonda dimdik esnetmeye çabalıyorum. Çünkü maalesef arkadaşlar bunun hiçbir faydası yok size. Hiçbir şekilde bir esnemiyor burası. Ya da ne bileyim zor da bunların, onların. Dümdüz duruyorum. İki kalçamın yanında bir yükselti, kitap bile olur, yastık olur. Kendimi doğru pozisyonda tutuyorum. Ve yavaş yavaş açılınca oturacağız. Yani yükselti size kalmış bir şey. Eğer henüz uzaksanız şpagat yapmaya daha yüksekti ama dediğim gibi kasıklarımın iki yanında ellerimi tutarak, yoksa maalesef doğru esnetme yapmış olmuyorsunuz. Evet arkadaşlar, kartal için hazırlık pozisyonunu aldık. Yine parkede yapıyorum çünkü kaymak istiyorum. Bu e, yastıkta kaygan olduğu için öne doğru eğileceğim ve bacaklarım tam iki yanda düz paralel pozisyonda olacak. Ve ağırlığımı öne bırakıyorum. Bu doğru kartal pozisyonu.
Hangisi yanlış kartal pozisyonu? Bu yanlış bir kartal pozisyonu. En çok yapılan hatalardan biri. Kasığım, dizim ve ayağım aynı çizgide olmalı. Ve diğer en çok yapılan yanlışlardan biri de bu. Başka bir stretch. Bu da bir stretch. Kasık streçi. Fakat bu bir kartal pozisyonu değil. Çünkü gördüğünüz gibi açı üçgen şeklinde ama biz ne istiyoruz doğru kartalda? Tam iki yanda olacak. Tam iki yanda ve kalçamı aşağı bırakıyorum. Doğru kartal pozisyonumuz da bu. Evet arkadaşlar, bugün sırayla yaptığımız egzersizlerle doğru şpagat ve kartalı nasıl uygulayabiliriz görmüş olduk. Bu gibi videoların devamını görmek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Ben çok keyif aldım bugün. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.